iki bin yirmi yılını kapsayan sosyoekonomik etki analizine göre Abdi İbrahim olarak Türkiye'deki operasyonlarımız sonucunda sektörde ve tedarik zincirinde yaklaşık altı yüz kırk beş milyon dolarlık katma değer yarattık. Bu değerin yüzde kırk beşini doğrudan Türkiye operasyonlarımızla, yüzde elli beşini ise şirketimizin yerli tedarik zinciri ve çalışanları aracılığıyla oluşturduk. Yerli ve sürdürülebilir tedarik zinciri eforlarımız ve yeni yatırım planlarımızla bu yıllık etkinin iki bin yirmi üç itibariyle yaklaşık iki kat büyüyeceğini öngörüyoruz. Ekonomik kalkınma, bütünsel sağlık, yıkıcı inovasyon ve yerel bağlılık alanlarında ülkemize sosyoekonomik katkılarımız oldu. Ekonomik kalkınma. dört bin beş yüzü Abdi İbrahim çalışanı olmak üzere toplam yirmi bin kişilik istihdam yarattık. Küresel pazar liderleriyle ortaklık kurarak ülkemize yetmiş milyon dolar doğrudan yabancı yatırım çektik. İlk biyobenzer onkoloji ilacımızla üç adet ilk eşdeğer ilaç üretimimizde kamu sağlık bütçesinden seksen milyon dolar tasarruf edilmesini sağladık. Bütünsel sağlık. Pandemi sürecinde üretim ve faaliyetlerimize ara vermeden devam ettik. Covid on dokuz tedavi protokolünde yer alan ilaçların üretimini yaptık ve bağışladık. Önleyici ilaçlardaki yirmi bir ürünümüz ve toplam yüz yirmi sekiz farklı tedavi alanındaki ilaçlarımızla pazarın öncüsü olduk. otuzdan fazla küresel pazar lideriyle ruhsatlandırma ortaklığı kurarak Türkiye'de ihtiyaç sahiplerinin kritik tedavi alternatiflerine ulaşmasını sağladık. Tedarik zinciri ve sektör paydaşlarıyla yaptığımız çalışmalar endüstrinin yerelleşmesine katkıda bulundu. Sadece iki bin yirmi yılında kullanılan Abdi İbrahim ilaçlarıyla önümüzdeki yirmi yılda toplam on beş milyon sağlıklı yılın kazanılmasını sağladık. Yıkıcı inovasyon. Kurumsal Dijital Dönüşüm Programı kapsamında kırk beş farklı dijital inisiyatifi hayata geçirdik. Ar-Ge merkezi kapsamında yüz yirmi sekiz bilim insanına istihdam sağladık. İsviçre'de Onpharma ve A B D'de Ocugen şirketlerine yaptığımız yatırımlarla küresel Ar-Ge operasyonumuzu güçlendirdik. Biyoteknolojik ilaç üretim tesisimiz Abdi Bio ile geleceğimiz açısından çok önemli olan biyoteknoloji alanında ülkemizin öncü ilaç şirketi olduk. İnaktif ve m R N A aşı üretim sertifikası ve kapasitesiyle gelecekte olası pandemilere karşı Türkiye'nin dışa bağımlılığını azalttık.
Yerel bağlılık. Sağlık ve spor alanında ülkemizi uluslararası arenada temsil eden Türk milli yüzücü Emre Sakçı'nın ana sponsoru olduk ve iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarına kadar sporcuya destek sağlamayı taahhüt ettik. Toplumda fiziki ve mental sağlığın rolüne ilişkin farkındalığın arttırılması için çalışmalar yaptık. Bireylerin kendi sağlıklarını koruma ve yaşama tarzı seçimleri için sorumluluk almaları olarak tanımladığımız well-being alanında çalışmalar gerçekleştirdik. Koruyucu ürün geliştirme ve lisanslama çalışmalarına, bağışıklık sistemi ve beslenme desteğine daha fazla odaklandık. Yaşam tarzının davranış ve sağlık üzerindeki etkisini tanıtmak için sponsorluk ve farkındalık girişimlerini başlattık. Kadın ve çocukların ileri bilim dallarına katılımını arttırmak için mentorluk ve eğitim desteğinde bulunduk. Sosyal İnovasyon Programı'nın bir parçası olarak yerel girişimlere ve sürdürülebilirlik projelerine destek verdik. Kurumsal gönüllülük programını başlatarak çevreci projelerin hızlanmasını sağladık. Sürdürülebilirlik alanında öncü adımlar attık. Paris Antlaşması ile paralel iki bin otuz yılına kadar karbon nötr olma hedefimizi ilan ettik. Hem şirket merkezimizde hem de üretim kampüsümüzde yenilenebilir enerji kullanarak elektrik tüketiminden kaynaklı karbon ayak izini sıfıra indirdik. Tüm aktivitelerimiz dikkate alındığında ise karbon ayak izinde bir yılda yüzde elli üç oranında azaltım sağladık. Karbon saydamlık platformuna iklim değişikliği ve su güvenliği kategorilerinde bildirim yapan ve not alan Türkiye'deki tek ilaç şirketi olduk. Sağlık çalışanları arasında sürdürülebilirlik konusunda en iyi ilaç şirketi denildiğinde ilk akla gelen şirketiz. Karbon emisyonu azaltma hedeflerinin verildiği ve takip edildiği bilimsel temelli hedefler girişiminin Türkiye'den imzacısı olan tek ilaç şirketiyiz. Şirketin karar alma süreçlerine çevresel, sosyal ve yönetimsel ilkeleri entegre eden ve bunları K P I'larla takip eden tek Türk ilaç şirketi konumundayız. Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi girişimi C E O Water Mandate imzacısı olan tek Türk ilaç şirketiyiz. iki bin yirmi yılında Türkiye'de ortaya koyduğumuz yaklaşık altı yüz kırk beş milyon dolarlık katma değeri her geçen yıl daha da arttırmak için yeni projelerimiz ve yatırımlarımızla durmadan çalışmaya devam ediyoruz.